Arkadaşlar, kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri, bugün sizlerle birlikte videomuza geçmeden önce Kalp Yarası dizisi sevenler videoyu beğenip sayımızı görelim. Arkadaşlar, dizinin yeni bölümünde Ferit Pınar'ın tuttuğu ismini bulup adam bulacak, her şeyi anlatacaktır. Pınar'ın başı çok fena halde belaya girecek. Pınar Ayşe'yi hastaneye götürecektir. Böylece Ferit'in gözüne girmeye çalışacaktır. Şimdi ise Azade ise Feriha yüzüne dayanamayıp konağı terk edecektir. Ayşe hastaneden uyandığında Ferit'e söyleyecek, yerde bulduğu eldiveni benden çaldıklarını söyleyecek. Ve Ferit artık anlayacaktır ki babasının katili konaktan birisidir. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.